Bugün mutfakta nefis bir etli patates yemeği yapıyoruz. Hem pratik hem de inanılmaz lezzetli. Hazırsanız başlıyoruz. Önce tencereye sıvı yağını alıyoruz. Üzerine kuşbaşı eti ekleyip suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz. Etler suyunu çekince küp doğranmış soğanı ekleyip karıştırıyoruz. Ardından sarımsakları ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Domates salçasını ilave ettikten sonra güzelce kokusu çıkıncaya kadar pişiriyoruz. Patatesleri ve havuçları ekleyip iki dakika daha karıştırıp suyunu ekliyoruz. Ardından pul biber, karabiber, tuz, kimyon ve şekeri ilave edip son kez karıştırıyoruz. Tereyağını ekleyip tencerenin kapağını kapatıyoruz. Patatesler yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Servis ederken üzerine ince kıyılmış maydanozu unutmuyoruz. Yeni tarifler için takip etmeyi unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.